Avrupa Yakası.
Ay hadi. Hadi aslanlarım hadi. Hadi koş. Aa, aa! Ay yine kaçırdılar, yine kaçırdılar.
Ya İffet teyze ya.
Ne?
O deminki pozisyonun tekrarıydı.
Olur mu canım, kaçırdılar işte mal gibi. Ay bu uzun saçlı adamın adı ne?
Van Hooijdonk.
Ne oldu?
Van Hooijdonk.
Ha.
Bak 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 orta sahayı sıkıştırıyorlar. Arkadaşına pas verdi. Ulan kaçırdı. Tüh, yazıklar olsun. Ya işte çanağına ne koyarsan kaşığından o çıkar. Ya ben bu Fatih Terim'e mektup yazacağım.
Yaz.
Her şeyin başı eğitim.
Hadi be koş artık be, koş artık be.
Hadi.
Koş be abi.
Hadi be.
Ya, ya, ya olur mu yahu? Irmak geçerken at değiştirilir mi? Bak bak.
Aa, Sertaç oğlum bunlar ipek. Buruşunca ütüsü kolay yapılır.
Gol, gol.
Ay.
Ya İffet teyze gol oldu ya.
Ne golü canım, ne golü? Ha, şimdi gol.
Vallahi, vallahi kaleci elin ucundan kaçırdı.
Ah İffet teyze ah.
Sıtma ben tuttuğumu kırk yıl sonra tanırım demiş.
He.
Öyle değil mi Settar oğlum?
Sertaç efendim, Sertaç.
Ha tamam Sertaç Efendi.
Ha, oğlum al biraz kurabiye ye.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aa, ye ayol. İnsan, Tanrı açlıkla terbiye etmesin insanı. Biz son zamanlarda neler gördük değil mi Tahsin? Al diyorum sana ha. Ha, afiyet olsun.
Settar. Aman Settar demişim, Serdar.
Ay Sertaç ayol.
Biliyorum canım Sertaç. Sertaç oğlum, Perşembe akşamki maça gene gel. Böyle kalabalık çok eğlenceli oluyor ya.
Ya Volkan abi bir dakika baksana abi. Ha? Yavaş. Gel abi ya. Abi ben bir akşam daha bunlara dayanamam ya.
Neden?
Abi baksana. Minder buruşmasın diye sağ tarafım felç oldu. Baba ya sen Ümit Aktan'ın atasözü versiyonu. Abi gidelim perşembe akşamı maçı kahvede falan seyredelim. Ne dersin abi?
Kahve olmaz abi.
Niye?
Ben basıyorlar bana kahve daha böyle üst üste. Sıkıntı var bende, sıkıntı, kahve değil. Başka bir yer bulmak lazım. Bizim yeni eve geçelim.
Olur abi.
He.
Eşya var mı ki orada?
Niye abi? Balayı mı yapacağız? Ne yapacağım eşyayı? Alırız buradan bir kanepe. Benim odadan televizyonu da alırız. Bir de rakı açarız. Yanına öyle turşu murşu. He?
Olur abi.
Bir ayar çekeriz ya. He?
Hatta diyorum ki birkaç arkadaşı falan da çağırırız. Adam başı onar milyondan. Nasıl proje abi?
Kırarım o projeni senin. Ben senin biliyorum, proje proje karıştırma abi. Zaten Tacettin gelecek.
Kim abi?
Aslı'nın yeni sözlüsü.
Ha.
Aslı bilmiyor ama çaktırma.
Öyle mi?
Ben ayarlayacağım onu. Fıstık gibi kafamıza göre incin top oynuyor işte.
Süper abi.
Tamam.
Olur abi.
Sevdin değil mi?
Bayıldım abi.
Şeytan.
Yüz kişiden fazla insan geliyor. Reha Saydam dahil. Ay iyi ki Nişantaşı'nda yapıyoruz ya.
Evet ya, ofisten insanlara davetiye dağıttın mı?
Bir Cem Bey kaldı da yani çok mu kelelak acaba ya?
Olur mu ya, koskoca genel müdür kızım. Rezil oluruz valla. Sen ver davetiyeyi, ben götürürüm.
Ay süper ya, ben de zaten Gizem Deniz çekimine gidiyorum. Hadi bay.
Merhaba.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Yaprağın sergisi var yarın akşam.
Aa evet, Fatoş Hanım bahsetmişti, teşekkürler.
Hı hı. Ne yazalım davetiyeyi?
Canım ne yazacaksınız işte, sergimizi onurlandırmanızı rica ederiz falan.
Hayır, zarfın üstüne, yani sizin isminizin olacağı yere. Tek kişilik mi, iki kişilik mi?
Ha. Ece, Cem, Onaran yazarsanız iki kişi geliriz.
Anladım.
Alıyorum.
Evet, buyurun.
İyi günler. Sergide görüşmek üzere.
Tamam.
Yarın gazeteleri ya.
Ay Şisu.
Sanat haberlerimi şurada hemen gidelim.
Ya ne sanatı bir be? Dedikodu ekleri. Allah'ım inanamıyorum. Yarının gazetelerin ekleri bugünden bende. Ay, çok sevdim bu gazeteciliği.
Selin'cim sen de yavaş yavaş çık istersen, Yaprak çekime gitti. Bir de Gizem Deniz röportajının sorularını da al yanına.
Ay tamam, tamam Aslı'cığım.
Tamam mı canım?
Şu resimlerime bakıp çıkacağım.
Tamam, hadi iyi akşamlar.
Bay bay. Ne? Ünlü Playboy Kubilay Peynircioğlu dün gece bir kulübün çıkışında son günlerin popüler mankeni Gizem Deniz'le görüntülendi. Gizem Deniz, şimdilik sadece arkadaşız. Amacımız düzeyli bir ilişki. Ama gerekirse ben erkeğimin ayağını bile yıkarım dedi. Sen bittin kızım. Oha falan ol yani.
Ben bu elbiseyi giymem Yaprak Hanım. Tarzım değil. Anlatamıyorum galiba.
Ya anlıyorum da yani sizin getirdiğiniz bu leopar desenli iç çamaşırı da bizim derginin kapağına uygun değil. Böyle hayvanlar alemi falan olsun okey.
Ayrıca makyajım ve saçımı da hiç beğenmedim. Bu ne böyle yataktan kalkmış gibi? Bak canım, yüzüme simli bir allık istiyorum. Rapan bir hava versin. Takma kirpik tak. Dudaklarımı da şöyle üstlerden taşıralım. Silikon yaptığına kadar idare etsin.
Tamam tamam çekil. Ah Caniko, tam da ben aynı şeyi söyleyecektim. Lafı ağzımdan aldın. Çocuklar indirin salıncağı.
Salıncaksa salıncak. <laughs> Olmaz. Salıncak olmaz. İsmet Bey lütfen beyaz fonda çekelim.
Bana bak kızım, sen de anandan doğmadan ben bu işi yapıyordum. Çekil de sanatımı yapayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben hava almaya çıkıyorum. Hah Selin. Ne? Sete kebap getirmişler, ben salata yemeye gidiyorum. Sen önce röportajı yap.
Sen hiç merak etme canım.
Çek şöyle, tut bakayım şunu. Bana bak ahlaksız kadın. Şşş, bana bak. Kubilay'ın peşini bırak yoksa senin saçını başını yolarım.
Evet, çok sosislik
Kalk ayağa. Seni var ya. Ahlaksız kadın.
Kameramı düşürdünüz, Allah cezanızı vermesin.
Seni de yolarım ha. Gel buraya.
Selin, sadece saçını çekmekle kalmamışsın, elbisesini de yırtmışsın.
Allah'ım ben o çekime niye gitmedim?
Ay ayrıca nasıl bir yumruk attıysan kızın yüzü çizilmiş, dikiş atmışlar öyle diyor.
Of, kurban olurum onun çiziğine ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor ya. Ben yumruk falan atmadım. Yüzü nasıl çizilmiş?
Ay Selin, böyle bir şey nasıl yaparsın? Daha bu sabah baban aradı, kapağı sordu. Nefis, çok güzel oldu, çıkınca size gösteririm dedim.
Arkadaşlar çok üzgünüm, aşk yüzünden yaptım. Ya Kubilay çiçekleri göndermeden bir gece önce o kızlaymış. Ne olur babama söylemeyin ya, beni öldürür. Çekimleri de mahvettim. Sakinleştiriciyle duruyorum zaten. Oha falan oldum yani.
Hiç soru sorabildin mi?
Hı?
Yani.
Alo? Evet, evet İsmet Bey. Ay so- sormayın, sormayın. Ben de çok üzüldüm. Evet, peki elimizde öyle kurtarabildiğimiz birkaç şey var mı acaba? Hı hı. Olsun olsun. Siz e, ne varsa ne yoksa elinizde çektiklerinizin hepsini getirin. Ha, belki bilgisayarla böyle eski fotoğraflarla falan birleştirip bir şeyler uyduruveririz. Hı hı. Tamam, akşam sergiye getirin. Çok teşekkür ederim. İyi günler, güle güle.
Yaprakçım, ben senin sergine gelemeyeceğim. Moralmen biteyim. Hatta yani tamamen biteyim. Bye yani.
Ne diyor?
Makine düşünce öyle üç beş poz çekmiş kendi kendine. Ama onlardan bir şey çıkmaz diyor.
Deniz Akkaya'yı çekelim mi?
Çekelim. Ee, <clears throat> yani bu fedakarlığı yaptığına göre durum bayağı vahim ha.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şimdi sakin olalım. Sakin olalım. Bu akşam Yaprağın sergisi var değil mi? Şimdi onunla ilgilenelim. Ben Gizem'i sergiye de davet ettim. Yani belki gelirse yalvar yakar onu tekrar çekim yapmaya ikna edebiliriz diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şu bizim dallama genel müdürle tanıştırsak. Kızlar bayılıyor vallahi.
Bence Deniz Akkaya'yı çekelim.
Deniz Akkaya mı? Severim. Ama Gizem Deniz son zamanlardaki favorim. Merhaba Mohikan kardeş. Selamlar. Gel Taci gel.
Benim favorim Aslı. Aslı sana çiçek getirdim.
Ne güzel. Volkan, ben size ne dedim buraya gelip gitmenizle ilgili ha?
E arayı soğutma dedin canım kardeşim benim. Arada gelin böyle çay için falan demedim mi?
Sebebi ziyaretiniz?
Selin Hanım yok mu?
Yok, çıktı, bir daha da gelmeyecek. Onun için boşuna zahmet etmişsiniz. Hadi bakalım.
Allah Allah Aslı ya. Hayret bir şeysin ya. Kardeşimizi görmeye gelmişiz. Biz de gideriz, ne yapalım? Kalk Taceddin kalk. Allah Allah ya. İnsan utanır ya. Kardeşi gelmiş, sözlüsü gelmiş. Biz o kaset işini falan konuşuruz Taco. Ha? Bir yer muhallebi patlatırız.
Hı?
Tamam. Hadi bakayım yürü.
Muhteşem bir fikir. Hadi bakalım.
Bu arada Deniz Akkaya ile Gizem Deniz röportajı falan gelirse yardımcı oluruz. Değil mi Taco?
Ha.
Hadi bakayım.
Tabii biz sizi ararız.
Yürü.
Ay Yaprak harika oldu, nefis oldu. Gel şu kanepeyi de içeri taşıyalım, hazır olsun.
Ya hayırlı akşamlar Aslı. Merhabalar.
İyi akşamlar.
Çok şık olmuşsun ya.
Volkan gelsene, şu kanepeyi içeri taşıyoruz, yardım et.
Ne kanepe taşıyormuşsunuz ya? Ne oluyor ya? Hayret bir şey ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapacağız? Hazırlık yapıyoruz.
Ne hazırlığı? Ne oluyor oğlum?
Derbi, derbi hazırlığı.
Ne derbisi? Biz derbi diye birini davet ettik mi? Etmedik. Onun için derbi diye biri gelmeyecek. Siz gidebilirsiniz. Derbi merbi yok.
Peynir var mı? Aslıcığım uzatma.
Hadi.
Fener'in maçı var bu gece. Hayret bir şey ya.
<laughs> Bir dakika. Bir şaka yapıyorsunuz değil mi?
Ha.
Yüreğime insin diye yapıyorsunuz. Bir dakika, olamaz.
<laughs> Şaka şaka. Sertaç çek bakayım yavrum şu televizyonu şöyle. Aslıcığım artık bazı şeyleri anlaman lazım güzel kardeşim benim. Turşuya kavanoz getirmediniz mi?
Nasıl baba?
Güzel.
Yok ya.
Şimdi Fener'in maçını ben hep seyrederim Sertaç kardeşimle beraber. Rakımı açarım, helvamı da yerim. E birlikte de yaşıyoruz, aynı evdeyiz. Demek ki bu gece böyle bir mevzu olacak. Bu bizim uğrumuzdur bu olay yani. Yapacak bir şey yok. Bugün Taceddin de katıldı bize. Uğurlar dublelendi. <laughs>
Ya üç silahşörler gibiyiz artık Aslı.
Kanarya!
Aslı! Bu silahşör, bu silahşör arkadaşlar bütün gece burada mı kalacak?
Onlar arkadaş değil, çevre kirliliği. Kalkın gidin kardeşim. Bu gece burada sergi açılışı var. Bütün İstanbul buraya geliyor. Oğlum babamlara gidin ne olur ya.
Bence burası gayet iyi.
Sertaç oğlum giderseniz para veririm ha.
Hadi ya.
Vallahi.
Kişi başına mı yoksa saatine mi?
Ne istersen sen söyle.
Sertaç, bak beni kızdırma, ben bilirim senin o paralı projelerini. Gitmiyoruz kardeşim bir yere. Gitmiyoruz ya. Biz bu gece bu maçı seyredeceğiz. Cumhurbaşkanı burada resepsiyon verse ben yine de maçımı seyrederim. Rakımı içerim. Helvamı da yerim. Ha? <laughs> Hadi bakayım.
Ben senin helvanı ne zaman yerim acaba?
Ha? Ya bir şey soracağım. Senin de geliyor değil mi bu akşam?
Hayır efendim, gelmiyor. Selin'in morali bozuktu. Muhtemelen düzelsin diye böyle eller havaya falan gitmiştir. Onun için sizin burada bulunmanız için hiçbir sebep yok. Selin yok çünkü, neden derseniz. Hadi bakalım siz yavaş yavaş toparlanıp helvaları, peynirleri falan dışarı. Hadi bakalım.
Aslı bak sana baklava getirdim. Fıstıklı baklava. <laughs> Ya fıstığa fıstıklı baklava diye bir espri yapsam fazla ileri gitmiş olmam herhalde değil mi? Ne de olsa sözlüm artık. <laughs>
Ee, kırık boyunla o kadar ileri gidemezsin zaten Taceddin.
Akıllı ol, adam gibi çık. Koy onu, sus biraz.
Sözlü mü?
<laughs> Öyle kendi aramızda bir şaka yani.
Kendi aramızda sözlendik. Ama ailelerin haberi yok. Ama onayları var. <laughs>
Volkan, oğlum bak. Burada bir şeyler oluyor değil mi? Buraya bir insanlar gelecek, bir şeyler olacak. Sergi açılışı var. Bütün İstanbul burada olacak bu gece. Siz gazetenin üstünde tahin helvası yiyorsunuz ya.
Ne olmuş? Tahin helvası helvaların şahıdır be. Ha?
Ay ne diyorsun Volkan? Ne diyorsun Allah aşkına ya? Bir kere helvaların şahı çikolatalı tahin helvasıdır. Bu değil.
Aman Allah'ım. Bu iş galiba gerçekten genetik.
Volkan, oğlum bak. Bu gece bu kız için çok önemli. Gözünü seveyim ne olur. Bak bu gece kim geliyor buraya biliyor musun? Reha Saydam. Kim Reha Saydam? Türkiye'nin en önemli sanat eleştirmeni bak.
Ha.
Buraya geliyor.
Niye?
Eserimi görmeye.
Ne eseri?
Bunu?
Bunu görmeye mi geliyor?
Volkan oğlum öldürürüm sizi ha. Elimde kalırsınız ha. Ya Volkan ayıp denen bir şey var ya. Gözünü seveyim ya.
Tamam tamam tamam. Ablacığım affedersiniz. Ben özür diliyorum sizden şahsen. Şimdi tabii biz böyle dalgalara alışık olmadığımız için sinirimiz olsun. Bak bir de iyi yanından bak olaya. Bir avantaj bizim burada olmamız. Şimdi bir sürü erkek gelecek değil mi bu partiye? Onlar da maç sever değil mi? Türk erkeği sonuçta. Arada bir bakarlar buraya. Böyle değil mi? Parti renklenmiş olur ha?
Ya burada sessiz sessiz oturuyoruz abi.
Bravo.
Varlığımızla yokluğumuz bir yani.
Tamam lan tamam, maç başlıyor hadi. Kanarya! Hadi! Kanarya! Kanarya!
Hadi oğlum hadi.
Yaprak çok özür dilerim ya. Çok hakikaten bu olanlar için çok çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. İstersen toparlanıp başka bir yere gidelim ha?
Eserimi nasıl taşıyacağız?
Bilmiyorum Yaprak. Allah insanlar geldi. Allah mahvoldu.
Merhaba. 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 İlginç bir durum.
Hiç böyle bir şey görmedim.
Ya kusura bakmayın, evet böyle bir şey oldu.
Bu senenin en ilginç işi. Demek eserinizde canlı oyuncular kullandınız.
Efendim?
E, Yaprak gerçekten seni burada alkışlamak istiyorum. Müthiş bir enstalasyon. Yani son yıllarda gördüğüm en iyi enstalasyon. Yurt dışında da sergilenebilecek bir iş. Gerçekten.
Aa, evet evet. Şunu şurada unutmuşuz. Bak nasıl. <laughs> Bu da şey.
Çok mersi.
Boşluk ha. Tam bir boşluk işte. Futbol fanatizmi, Türk erkeğinin yalnızlığı, genel durumumuz daha iyi nasıl anlatılabilir? Müthiş.
Evet. E, kanepe almaz mısınız? Buyurun.
Çok mersi.
Afiyet olsun.
Muazzam.
Merhaba.
Fatoş.
Geliyorum.
Ne haber?
İyilik. Özet geçin, Yaprak bu durumda kendini nasıl hissediyor? Çok tuhaf bir durum bu.
Ya valla bence duruma alıştı, tebrikleri kabul ediyor. İnanılmaz bir şey.
Ya bu kadar şanslı bir kız olamaz ha. Yani böyle abidik gubidik bir durum sanatsal bir aktiviteye dönüştü ya.
Ya ben inanamıyorum ya. Sen canlı oyuncular tut, canlı enstalasyon yap. Herkes maç seyretsin. Bir şeyler anlatmaya çalış. Bu inanılır gibi değil. Of of. Oh. Peki yakışıklılar var mı bari? Ha?
Olmaz mı?
Aa, aa, şurada bir kere çıkmıştım.
Hmm.
Ay şuna da bir kere çıkmıştım.
Hadi ya.
Evet. Şuna bir kere çıktım. Hiç işe yaramaz. Ay, bu erkek nüfusu azalıyor bence İstanbul'da. Yani tersine göç başladı demişlerdi, inanmamıştım. Şey su bana bir içki alır mısın?
Wow wow wow. Muazzam muazzam. Boşluk kavramı gerçekten bu kadar iyi anlatılabilir.
Genç ama fevkalade yetenekli bir sanatçı.
Hı?
Reha Saydam geldi. Reha Bey merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ben Yaprak, telefonda konuşmuştuk.
Galiba hatırladım tamam.
<laughs> Ee, viski alır mısınız?
Versen.
Ee, İnşallah beğenirsiniz. Sizin gibi birisinin görüşleri genç bir sanatçı için çok önemli.
Şunu söyleyebilirim. Biçimsel olarak çok orijinal buldum. Ama fikirsel olarak popülist buldum. İsterseniz yarın galerime gelin. Bunu bir görüşelim. Okay?
Okay.
Kaç kaç?
Sıfır sıfır.
Hoş geldiniz.
Merhaba Aslı Hanım.
Merhaba.
Ece, Aslı, Aslı, Ece.
Merhaba. Memnun oldum.
Aslında burası galeri falan değil değil mi?
Yok, burası benim evim.
Hmm, ilginç. Cem bak ne enteresan. İstanbul'da da böyle sergiler başlıyor yavaş yavaş.
<laughs> Evet, çok gelişti her şey. Artık tunçtan kesici aletler bile yapıyoruz.
Nasıl yani?
Çok ilginç bir şey yapmış değil mi Yaprak Hanım? Ama yazık içine çöp atmışlar. Aslı Hanım, bu maç izleyen arkadaşlar kim?
Hiç, çevre kirliliği. <laughs> Bir şey içer misiniz?
Ee, ben size getireyim.
Bir bardak beyaz şarap lütfen. Mersi. Ama soğuk olsun.
Derhal.
Yemin ediyorum ben daha iyi oynarım ya.
Maç kaç kaç? Sıfır sıfır.
Bana baksana sen Fatoş Hanım. Buraya gelmemin tek sebebi sana şunları söylemek. Derginize dava açacağım. Yüzümdeki izler inşallah geçer. Eğer geçmezse varınızı yoğunuzu alırım.
Bir çekim daha yapamaz mıyız?
Aslında sizinle tanıştığımız iyi oldu. Çünkü bizim de şimdilerde evi yenilemeye ihtiyacımız var. Değil mi Ece?
Evet. Cem'le benim ortak zevkimizi yansıtsın istiyoruz.
Size hemen bir kartımızı verelim. Yakınımdır dermişim.
Ben de yakininiz olamam, daha buralarda yeniyim dermişim.
Ya.
Hadi be, hadi be, hadi. Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Öf.
İnanılmaz renkli bir gösteri, cıvıl cıvıl, bütün bu alaturka detaylar hepsi müthiş otantik, müthiş.
Evet, çok devinimli bir imgelem gerçekten.
Aynen katılıyorum.
Oğlum alkışları duyuyor musun lan? Yıkılıyor ortalık be. Tanıştır artık şu Celal abinle Taceddin ya.
Ya dur, Almanya'dan gelsin bakarız.
Ha, aa priz bitmiş ya.
Hı?
Ne yapacağız?
Oğlum ortalık alkol kaynıyor. Kapsana bir şey.
Oğlum bunlar entel lan, şarap marap şimdi öf olmaz. Ben en iyisi babamlara bir gideyim, bir şişe rakı alayım geleyim orada. Ha? Tamam olur.
İyi olur. Hadi.
Ne bu? Sessizlik oldu lan. Ha?
Şarkı söyleyeceksin sanıyorlar herhalde.
<laughs> Tabii bunlar entel ya şimdi, vıdı vıdı şişirdiler birbirlerini. <laughs> Bir tane söyleyeyim de açılsın lan o zaman ortam.
Tamam.
Ha? Aşkım aşkım diye ağlayacaksın. Başını taşlara sen vuracaksın. Ha? Manyak lan bunlar. Şarkıyı ben söylüyorum, karıyı alkışlıyorlar. <laughs> Oğlum bunlarla muhatap olunmaz lan. Ben gideyim şu rakıyı alayım geleyim.
Çabuk gel çabuk hadi.
Tamam geliyorum.
Hmm.
Ne yok?
Yahu kesin vanilya koymuşlar bu tatlıya.
Ha.
Türk tatlısına vanilya konmaz. Ben yasak etmiştim. Demek ki bunlar isyan ettiler. Gösteririm ben onlara. Hı?
Hayırlı akşamlar anneciğim, babacığım, hacım.
Hoş geldin minik kuşum. Aç mısın?
Yok susadım ben.
Evet.
Benim damağım hiç yanılmaz. Vanilya var bunda, bal gibi.
Ay ne olur vanilya koyarlarsa Tahsin'ciğim.
Olmaz.
Ayrıca çok da yakışmış.
Olmaz hanım, yüz defa söyledim. Türk tatlısına vanilya konmaz. Aa.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
Ha, Volkan, gel, gelsene biraz buraya, gel oğlum.
Ha?
Gel, gel biraz gel.
Ay canım.
Ne bu?
Ne bu?
Bu tatlıya vanilya konmuş. Yaparlarken falan çocukların başında durmuyor musun Allah aşkına?
Kim koymuş babacığım ya?
E işte var, vanilya var bunun içinde. Türk tatlısına vanilya konmaz.
Türk tatlısına vanilya konur mu hiç?
Hah.
Çok özür dileriz. Firmamızın babacığım bu şeyi yani bir handikapı. Ben bunu kapayacağım. Ben bunu ayarlayacağım. Çok özür dilerim. Bu kanayan yarayı donduracağım firma olarak.
Aferin benim oğlum, paşa oğlum.
Allah.
Dur bakayım, sen ne saklıyorsun arkanda? Hı? Çıkar bakayım elini, çıkar.
Ha?
Çıkar elini, çıkar elini elini. Hayır öbürünü öbürünü. Oh, vay vay vay. Sen rakı almaya mı geldin buraya?
Babacığım kendim için değil vallahi.
Ya?
Aslı için.
Oh.
Ya. Yanında acayip içiliyor.
Ya.
Ev meyhaneye döndü. İçkileri bitince de beni yolluyorlar. Arkadaşlarıyla full parti, full parti. Ya ben de hani abisiyim kırmayayım dedim, geleyim alayım dedim.
Yani Aslı içiyor rakıyı da sen ona yardım olsun diye mi rakı almaya geldin?
Abisi tabii yani ne yapalım? Biz adımız çıkmış. Ben kan kusarım, kızılcık şerbeti derim babacığım. Kardeşimdir istedi alayım geleyim dedim ben.
Hiç farkına varmadık şimdiye kadar değil mi İfo?
Ay ben de fark etmedim. Nereden çıktı bu Volkancığım?
Çok içiyor. Ben hani huzurunuzu bozmayayım diye söylemedim. Ahengimizi bozulmasın diye ama amateme gitti iş. Amatemlik oldu yani.
Vay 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 vay. Yahu Aslı bu kadar çok mu içiyor?
Ayrıca bir konuya daha açıklık getirmek isterim. Bu yalnız yaşama işi ona yaramadı. Anne baba valla siz de otursun ben takılayım orada tek başıma.
Ya.
Koca adamım, bana bir şey olmaz. Değil mi?
Anlaşıldı anlaşıldı, dert anlaşıldı. Hadi al rakıyı çek git hadi. Hadi yallah. Ya, ya şu çeneyle bir de tatlı yapmayı bilse.
Biraz geç oldu ama sağ olun.
Deli bunlar ya.
Aslı buz ver bakayım.
Şşş, kime diyorum? Söyle. Ya buraya gel, buz ver, buz buz.
Ah, <laughs> inanmıyorum Yaprak. Ne yapmam lazım? <laughs> Ay hiç de beceremem böyle şeyleri ilahi. Dur bakayım. Aa, hemen getiriyorum.
Sakın bir daha sakın çağırma beni, öldürürüm seni ha.
Ee, Aslı, sen çok iyi bir ev sahibisin. Gerçekten. Yani tam bir hanımefendisin.
Haydi bak.
Ha.
Seyircileri de işin içine katmışlar. Çok hoş. İnteraktif.
Bence de Ezgi'si.
Süper.
Belanızı vermesin sizin de.
Peki İsmetciğim, elimizde hiç mi fotoğraf yok?
Hayatım şunlara baksana bir. Bunlardan kapak mapak olur mu? Çöp bunlar. Kızın yüzünü yolmuşlar. Makyaj yok, saç kötü, elbise paramparça, kamera yamuk.
Bu resimler ancak mahkemeye kanıt olur.
Ne kadar orijinal bir çalışma olmuş bu. Yeni kafanız Fatoş Hanım.
Vallahi bakıyoruz.
Bakın Gizem, size bir şey söyleyeyim mi? Bu resimlerinizde başka bir boyut var. Gençliğiniz var, kırılganlığınız var. Ortaya çıkmış hepsi. Vahşi bir kedi gibisiniz, biliyor musunuz?
Kimin o fotoğraflar, kim çekmiş?
Benim efendim, yeni çalışmam.
Hay Allah, müthiş müthiş. Vallahi bravo hocam, kendinizi aşmışsınız. Teşekkürler canım.
Bu kadar medyatik bir isimle böylesine sanatsal fotoğraflar. Ben Türkiye'de hiçbir dergide böyle deneysel kapaklar görmedim canım.
Mersi canım. Müthiş müthiş. Bakın görürsünüz hanımefendi, bu fotoğraflar sizi bambaşka bir platforma taşıyacak.
Ee, şey ben de çok memnunum bu çalışmadan. Zaten Avrupa Yakası Türkiye'nin en iyi dergisi.
Artık kapak belli olduğuna göre eğlenebilirim. Sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Demek bu dermişim. Böyle salgın bir hastalık gibi ha.
Evet, otuz altı saatlik bir seyri var, sonra geçiyor.
Dermişim.
Dermiş.
Yavaş yavaş gitsek mi? Ben çok sıkıldım.
Tamam. Aslı Hanım, Ece eğer dokuz saat uyumazsa sabaha afyonu patlamıyor.
Çok şirin.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hadi bebek, ben geliyorum.
Tamam.
Aslı Hanım, çok güzel vakit geçirdik. Kendi adıma ve kız kardeşim adına çok teşekkür ederim.
Kız kardeşiniz kim?
Ece.
Aa, kız ya. <laughs> Ben de iyi. Ben rica ederim. Ben çok teşekkür ederim. Özellikle kız kardeşinize daha da çok teşekkür ederim. Kalabalıktan ilgilenmemiş olabilirim. Çok sevdim kendisini.
Evet, iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Ece'yi öptüm. Kız kardeşiniz olan Ece'yi.
Evet, iyi geceler.
Aslanım.
Ee, benimle röportaj siz yapacakmışsınız. Yalnız özele girmem söyleyeyim. Ama şöyle gün yüzü görmemiş sırlarımı da şey yapayım diyorum.
Hmm, çok güzel. Aslında iki kişi yapacağız röportajı. Şesu, ne haber? Gel. Ee, Şesu Avrupa Yakası'nın moda yazarıdır. Kendisi sizin hakkınızda benden çok daha fazla bilgiye sahip. Buyurun Şesu.
Evet, özel ilgi alanıma giriyorsunuz. Gizem, öncelikli olarak e, içinizdeki masumiyeti ortaya çıkartmamız lazım.
Hı.
Nereden başlasak acaba? Bence çocukluğumuzdan başlayalım.
Ay kız var ya, <laughs> manyak bir röportaj olacak.
Arkadaşlar, sizi tebrik etmek istiyorum.
Ne?
Bu yıl izlediğim en başarılı çalışma, çok iyi oynadınız.
Abi ne iyi oynaması, Tanrı yazdık be.
Dal geldi, dal geldi.
Alışsın bakayım, bak şimdi ne güzel konuşacak ha.
Oğlum amma kaptırdınız ha. Gizem Deniz buradaydı, farkında değilsiniz.
Ya hadi git kafa yapma ya. Boş ver Gizem'i Deniz'i de şimdi. Devam burada be.
Devam geldi, devam.
Bak gole bak gole.
Oh canıma değsin. Kubilay da bana döndü ya.
Ama Selin'cim sen de fazla tepki göstermişsin. Kız hala yumruk attığını iddia ediyor.
Aman yalancı be o. Ben nereden bileyim yumruk falan atmayı? Hem bak benim küçücük yumruklarımla insanın yüzü yarılır mı ya? Allah'ım yarabbim.
Evet ya, boksör mü bu kız Allah aşkına? Mümkün değil.
Ay neyse neyse ben gidiyorum. Çünkü Kubilay'la buluşacağım. Bu kıza baktıkça midem bulanıyor. Sinirim falan tepeme fışkırıyor. Hadi görüşürüz, bye.
Bye bye. Arkadaşlar, bu kızın yanağının oradaki küçük mavi şey ne? Şu leke gibi.
Bu, bu Selin'in yüzü. Yüzü.
Demek ki...
Demek ki bu yüzden kızın yüzü yarıldı.
Ha.
Bu fotoğraf olay anından sadece saniseler önce çekilmiş. Bu özelliğiyle de ilk polisiye kanıt olma özelliği taşıyan bir dergi değil mi bu?
Ve suç piyasanın taşınabilir en pahalı silahıyla işlenmiş. Akvamarin yüzük.
Aquamarin.